Kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte makromeden sepet yapacağız. Düzenleyici olarak da kullanabilirsiniz. Toplamda 40 adet 150 santim ip kullandım. Görmüş olduğunuz gibi kapattığımızda da kusursuz bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Şöyle 40 tane ipten bu şekilde bu boyda sepet olmuş oluyor. İç kısımlarını kesip ters çeviriyoruz. Benim iç kısım için jüt ip olarak da geçiyor. Aslında eskilerin çuval bezi diye geçen kahverengi delikli biliyorsunuz. Onu aynı boyutta kesip üzerine yapıştıracağım. Zaten sert olduğu için de hem iç kapattığımızdaki iplerimiz görünmeyecek hem de sepetinizde yapıp satacaksanız müşteriye giderken de kusursuz bir şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz ahşap yuvarlak kesme tahtalar da var. Onlar da yerleştirilebiliyor. Ben şu anda sizin için bir tane ördüm. İç kısmını kesip yapıştırmadım henüz. Ekru renginde çalıştım. Şimdi bir de kırmızı renginde çalışacağız. 40 adet ip demiştim. Biz bunların her biriyle birer kare düğüm çalışarak 20 tane ipimiz kalmış olacak. Çünkü 2 tane ipten bir tane kare düğüm çıkıyor. 40 ipimizden 20 adet kare düğüm çıkmış olacak. Uçlarını eşitliyorum. İsterseniz yastıkta iğneleyerek de kullanabilirsiniz, yapabilirsiniz örerken. Askıda da yapabilirsiniz. Ben video çektiğim için masamın üzerinde şöyle bantlayacağım. Ortadaki iplerimiz zincir iplerimiz. Soldaki ipimizi D yapıyorum. Sağdaki ipim soldan gelen ipin üzerinden zincirin altından buradaki D'den dışarıya çıkarıp sıkılaştırıyoruz. Aynı yöntemi sağ tarafa yapıyoruz. Ve böylelikle iki tane ipimizle bir tane kare düğüm elde etmiş oluyoruz. İğnelediğinizde, astığınızda ya da bantladığınızda kare düğümlerde oluşan bu kulakları ortadaki zincirimizi çekerek, düzenleyerek hazır hale getiriyoruz. Bu şekilde tam 20 tane yapmış olacağız. Bir tane daha gösteriyorum. Bir tane 1,5'luk ipimi ikiye katlıyorum. Bir tane daha aynı şekilde eşitliyorum.
Tekrar aynı şekilde bir tane kare düğüm çalışıyorum. Ortadaki iplerimi çekerek kare düğümü düzelttim. Bu şekilde tam 20 adet olmuş olacak. Bu şekilde 20 adet yaptıklarımızla birlikte hemen bunları da sabitliyorum. Nasıl taktığımı, birleştirdiğimi göstereceğim. Şu şekilde daha rahat göreceksiniz. Birbirlerine sabitlediğimizde aynı zamanda ikinci sırayı da çalışmış olacağız. Yaptığımız iki tane kare düğümü de eşit şekilde yanına getiriyorum. Şu şekilde sabitliyorum. Baştan iki tane ipimizi ayırıyoruz. Onu diğer uçla birleştirme yaparak sepet formunu vereceğiz. Kalan iplerimizin 4 tanesini alıyoruz. 2 soldaki, 2 sağdaki kare düğümden ip almış oluyoruz. Buraya da aynı şekilde kare düğüm çalışarak iki taneyi birbirine sabitliyoruz. Ortadaki iplerimi çekerek düzgün olmasını sağlıyorum. Örülmemiş iki tane ipimiz var. Aldım. İki tane de diğer kare düğümden aldım. Aynı şekilde orta kısmı kapatıyoruz böyle. Şimdi tamamen sepetimizi bu şekilde her birine bağlayarak sabitleyeceksiniz. Şimdi en başlardaki iki tane örmediğimiz iplerimizi diğer taraftaki iki ipimizi de getiriyorum. Şöyle daha rahat göreceksiniz. Bu iki ipimize de kare düğüm yapıyoruz. Ve bu şekilde sepetimizi birleştirmiş ve sabitlemiş olduk. Şimdi alt kısmı yine sabitleyeceğim.
Buradan başlayacağım. İkinci sırayı zaten sabitleme ile oluşturmuş oluyoruz. Üçüncü sıraya başlıyoruz. Sabitlediğimiz iki ipin iki tanesini alıyorum ve başlıyorum. Burası benim başlangıç yerim olacak. İki tane de ikinci sıradaki diğer kare düğümden aldım ve ortaya kare düğüm çalışıyorum. Her seferinde ortadaki zincirimi çekerek zaten örerken daha çok fark edeceksiniz. Oluşan buradaki ip boşluğunu kapatmış oluyorum. Bu ipimizi tamamen bırakıyoruz. Sıradaki dörtlüyü alıyoruz. Aynı şekilde kare düğüm yapıyorum. Başladığım noktaya gelene kadar devam ediyorum. Yine çalıştığım ipi bırakıyorum. Sıradaki 4 ipimi alıyorum ve devam ediyorum. Başladığım noktaya geri geldim. İlk yaptığımız kare düğümün yanındakine son kez yaparak ilk başladığımız noktaya gelmiş olduk. Ve bu şekilde 3. sıramızı bitirmiş olduk. Şöyle 3. sıramız da bitti. Aynı şekilde devam edeceğim. Yine oluşan iki kare düğümümün iki ipini, sağdakinin de iki ipini alarak devam edeceğim.
11 sıra ördükten sonra 20 tane ipimiz vardı zaten. 20 ipimizi toplamda 4'e böleceğiz. Yani her sırada 5, 5, 5 olarak kare düğümleri ayıracağız. Ayırdığımız 5 kare düğümden sol ve sağdaki başlardan ikişer tane iplerimizi ayıracağız öncelikle. Sonrasında dörder tane iplerimizi alarak 5 tane kare düğümle başlamış olduk. 4, 3, 2, 1 olarak aşağıya doğru ters bir üçgen yapacağız. Bunu 4 köşemize de uygulayacağız. Daha sonrasında kapatma işlemi yapacağız ve sepetimiz hazır hale gelmiş olacak. Şimdi başladım. Bir kare düğüm çalıştım ilk 4 ipime. Bir sonraki 4 ipimle devam ediyorum. Her sıram bittikten sonra sol ve sağdan ikişer tane ip yukarıya doğru ayırarak devam edeceğim ve aşağıya doğru eksilterek örme işlemi yapmış olacağız. Her sırada gördüğünüz üzere eksilerek aşağıya doğru inmiş oluyoruz. Her sırada ikişer tane iplerimizi de yukarıya ayırmayı ihmal etmiyoruz. Bu şekilde eksilterek aşağıya inmek ters üçgenimizi oluşturacak. Hem de eksilterek örme şeklimiz makromede budur. Şimdi ilk tarafları, ilk köşeyi daha doğrusu bitirmiş olacağız. Ve bunun gibi 3 tane daha yaparak 4 köşe halinde sepetimizi ayarlamış olacağız. Şimdi son kez iplerimi ayıracağım. Son bir tane kare düğümü yaparak üçgenimi bitirmiş oluyorum.
Şimdi ikinci köşeye geçeceğiz. Yine 5 tane kare düğüm almış olacağım. 5 tane kare düğümümü aldıktan sonra soldan ve sağdan ikişer tane ipi yukarıya doğru ayırdım. Ve aynı şekilde devam edeceğim. Her sırada eksilteceğim. Aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Son 2 kare düğümüm. Şimdi son bir kare düğümü yapıyorum ve 2 tane daha köşe çalışıp buluşuyoruz. Evet, 4 köşemizde yaptık. Şimdi üçgenlerimizin ortadaki boşluktan 4 tane ipimizi alarak başlıyoruz. Kare düğüm çalışarak kapatacağız. Ortadaki ana zincirimizi hiç bırakmayacağız. Sol ve sağdan ekleyerek yaptığımız kare düğümlerimizde sol ve sağdaki iplerimizi yukarıya doğru bırakıyoruz. Onlar kesilecek olan ipler oluyor artık. Sıradan sırasını karıştırmadan aşağıya doğru aynı şekilde devam edeceğiz. Üçgenimizin son iki ipine kadar devam etmiş olacağız. Yani bir kare düğümümüzün iki ipini sağ taraftaki şu an yaptığımız köşemizde kullanmış olacağız. İki kalan ipini de sol taraftaki köşeye kullanmış olacağız. Tabi izleyerek daha iyi anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi normal kare düğüm tekniğiyle sıkıca kapatıyorum. Sepetimin altını, ördüğüm iplerimi de yukarıya atıyorum. Ortadaki ana zincirim her zaman elimde.
Gördüğünüz üzere sırasını hiç kaçırmadan bahsettiğim ipime kadar örüyorum. Artık bir köşesi şekillenmeye başladı sepetimizin. Son ipimi de örüp bırakıyorum. Şimdi diğer köşeye geçtik. Gösterdiğim üçgenin iki ipini sağ tarafa örmüştüm. İki ipini sol tarafa ayırmış oldum. Şimdi daha net göreceksiniz. Son kare düğümü gösteriyorum. İki ipini ayırmış oldum. Avucumdaki bütün ipleri aynı şekilde tekrar öreceğim. Dört köşeyi aynı şekilde kapatıyorum. Yine orta kısımdan bir kare düğümle başlıyoruz.
Bu köşemizi de aynı şekilde kapattık. Diğer iki köşemi de aynı şekilde kapatacağım. Orta kısımda işaret parmağımızın gireceği kadar bir boşluk oluşuyor. Onlara da ikişer tane düğüm atarak son iplerimizi karşılıklı olarak bağlayarak orta kısmı da o şekilde kapatmış oluyoruz. Ve söylemiş olduğum gibi sert bir kumaş olmakla birlikte istediğiniz renkte, istediğiniz sepet renginde de, isterseniz kahverengi jüt kumaşlarla da orta kısmı bantlayarak sepetinizi kapatabilirsiniz, iç kısmını. Şimdi birazdan göstereceğim. Yapmış olduğumuz örgüde iç kısım muntazam duruyor. Özellikle iç kısmını göstereceğim size. Fakat ters çevirdiğimiz için örmüş olduğumuz kısım tekrar iç kısma geçmiş oluyor. Bu yüzden iç kısımda kalan kapattığımız ipler görünmemesi için sert bir kumaşla kapatıyoruz iç kısmını. Normal şiş ve tığla örgü yapıyor olsaydık keserek kapatma şansımız var ve dışarısı ve iç kısmı da aynı şekilde kapanıyor. Fakat makromede böyle bir şansımız yok. Makromelerde sepetlerin kapatma şekli bu şekildedir. Her zaman da fazla ip kesilir ve kapanmış kısım mutlaka bir sert kumaşla veya kesilmiş ahşapla kapatılır. Birazdan iç kısmını da göstereceğim ters çevirmeden önce. Şimdi son kısmını da kapatıp geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi kapattık. İç kısmının muntazamlığını görebilirsiniz. Keşke bu şekilde kalabilse. Fakat dediğim gibi makromede maalesef böyle bir şansımız yok. Tığ ve şiş örgüsü olmadığı için. Şimdi iç kısım için son orta bölümü gösteriyorum. Burayı da nasıl kapattığımı göreceksiniz. Karşılıklı iplerde ikişer tane sıkı bir düğüm atıyorum. Her köşenin son ipini birbirine düğüm atmış oluyorum.
Ve kare düğümlerimizin karşılıklı gelenleri de iki tane karşılıklı olacak şekilde düğüm attığımızda orta kısım tamamen örülmüş ve kapanmış oluyor. Artık sepetimizin sonuna geldik. Şimdi fazla iplerimizi keseceğiz, ters çevireceğiz. Sepetimin de son halini görsellerini de paylaşmış olacağım. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir açıklık olmuyor. Bu şekilde üçgen yaparak kapattığımızda kusursuz bir kapatma şekli oluyor. Şimdi fazla iplerimi kesiyorum ve ters çeviriyorum. Bütün iplerimi 2-3 santim kalacak şekilde kestim ve ters çevirdim. Sepetimiz hazır. İç tarafa söylemiş olduğum gibi sert bir kumaş yapıştırdığınızda kapatmanızda kalan ipleriniz kapanmış olacak. Dışarı taraftan da görmüş olduğunuz gibi muntazam bir şekilde sepetiniz görünüyor. Şimdi son görsellerini paylaşacağım. Videomu beğenmeyi, sayfama abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Görsellerde ekli olan sepetimin içinde de saksı yerleştirdim. Onu da o şekilde görsellerini paylaşacağım sizinle. Saksı olarak da kullanabileceksiniz.